Merhaba sevgili Başaklar. Yakın çevrenize daha fazla vakit ayırmak isteyeceğiniz bir gündesiniz. Kendileriyle uzun sohbetler yapabilir, sorunlarıyla daha çok ilgilenebilir, hatta bunları çözmek için kendinize ayırdığınız vakti kullanabilirsiniz. Bugün 4 Ağustos 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay ilk dördün fazında. Sabah saatlerinde Ay Satürn'e kavuşacak. Duygularımız ciddileşebilir ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Günlük işlerimizde bazı engel ve kısıtlamalarla karşılaşmamız da mümkün. Bu durum kısa süreli karamsarlık ve keyifsizlik verebilir. Yeni ay döneminde ortaya çıkan düşünceler daha somut hale gelebilir. Aşırı iyimserlikle giriştiğimiz işlerde gerçeklerle de yüzleşmemiz mümkün. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Yengeç burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Duygusal olarak rahatlayabilir, sosyal faaliyetlere ve keyif aldığımız konulara yönelebiliriz. Sevdiklerimiz ve ailemizle zaman geçirmek için uygun saatlerde olacağız. Ay, akşam 20.44'ten itibaren boşlukta ilerleyecek.